Herkese merhaba, ben Özgül, mutfağıma hoş geldiniz. Hafif mayhoşumsu tadıyla, yumuşacık pamuk gibi dokusuyla, tüm evi saran mis gibi çilek kokusuyla şimdiden tarif defterlerinizde yerini alacak olan bir tarif. Alman mutfağından Erdbeere Rhabarberkuchen yani çilekli ışkın otu keki yapıyoruz bugün. Dilerseniz kısaca malzeme listesine bir göz atalım. Işkın otlu çilekli kek için gerekli olan malzemeler: hamuru için üç adet oda sıcaklığında yumurta, bir buçuk su bardağı toz şeker, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir buçuk tatlı kaşığı kabartma tozu, bir limonun kabuğunun rendesi, iki buçuk su bardağı un. Üzeri için bir paket vanilya, üç yemek kaşığı toz şeker, iki yüz gram çilek yaklaşık altı yedi tane, üç yüz gram ışkın otu, üç yemek kaşığı nişasta, en üstü için pudra şekeri. İlk öncelikle güzelce yıkamış olduğumuz ışkın otlarının dış kabuklarını soyuyoruz. Yukarıdan başlayıp kendimize doğru çekiyoruz. Tüm ışkın otlarını aynı şekilde temizledikten sonra bir iki santim kalınlığında kesiyoruz. Çileklerimizi de aynı şekilde küçük küçük doğrayıp kabımızın içine alıyoruz. Doğramış olduğumuz ışkın otu ve çileğimizin içerisine toz şeker, vanilya şekeri ve nişastayı karıştırıp bir kenarda bekletiyoruz. Karıştırma kabımızın içerisine yumurtalarımızı ve toz şekerimizi ilave edip krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz.
Yoğurdumuzu ve sıvı yağımızı da ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Unumuzun içine kabartma tozumuzu ve vanilya şekerimizi ekleyip kısaca karıştırıyoruz. Çırpmış olduğumuz harcımızın içine azar azar unlu karışımımızdan ekleyip bir yandan da çırpmaya devam ediyoruz ve limon kabuğu rendesini de ilave ediyoruz. Çırpmış olduğumuz harcımızı yağlayıp unladığımız kek kalıbımıza yerleştiriyoruz. Üzerine ışkın otlu ve çilekli harcımızı da güzelce yerleştirip önceden ısıtmış olduğumuz yüz yetmiş derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişene kadar pişiriyoruz. Fırından çıkartıp soğuttuğumuz kekimizin üzerine hafif pudra şekeri gezdirip süslüyoruz ve sunuma hazırlıyoruz. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Bu tür videoların daha çok olmasını istiyorsanız destek olup videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bolca paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.